Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda internetten para kazanma tekniklerini incelemeye devam ediyoruz. Bu tarz faydalı videoların devamı için kanalımıza abone olarak videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Fotoğraf çekmeyi veya Photoshop veya Illustrator aracılığıyla görseller çizmeyi seviyorsanız online fotoğraf satışı işi sizin için biçilmiş kaftandır. Önceden sadece profesyoneller ve bağlantıları olan insanlar fotoğraflar ve görseller satıyordu. Ancak artık internetin ve de özellikle Microstock ve Macrostock gibi aracıların da yardımıyla online stok fotoğraf sitelerinin kalite standartlarına uyan herkes fotoğraflar ve görüntüler satabiliyor. Stok fotoğrafçılığı, fotoğrafçıdan belirli bir ücret karşılığında telif hakları alınan ve depolanan fotoğrafların görsel arayışındaki kullanıcılara satılmasını ifade eder. Yani, fotoğraf çekerek para kazanırsınız. Stok fotoğraflarınızı nerede, nasıl veya kime satacağınıza, hangi fotoğrafların satış için en uygunu olduğuna ilişkin kapsamlı rehberimize hemen geçelim. İşte stok fotoğrafçılıkta başarıyı etkileyen faktörler. İlk olarak stok fotoğrafçılığının avantajlarına odaklanın. Çiçeği burnunda bir fotoğrafçı olarak aklınızı kurcalayan pek çok soru olabilir. Bu sorular içinde en sık akla geleni ise şudur: yeterince iyi miyim? Geleneksel fotoğrafçılıkta, sağlam müşteriler edinmeden önce eziyetli olabilecek bir çıraklık döneminden geçmek zorunda kalırsınız. Yılların verdiği tecrübe ile iyice pişer, güçlü ve etkileyici portföylere sahip köklü profesyonellerle rekabet edecek seviyeye ulaşırsınız. Ancak, stok fotoğrafçılık size eşit şartlarda mücadele imkanı sunar. Stok fotoğrafçılıkta, sahip olduğunuz deneyim ve portföyden bağımsız olarak profesyonel fotoğrafçılarla rekabete soyunabilir, hatta sektördeki güçlü varlıklarına rağmen satış yapabilirsiniz. Yani, madalyonun öteki yüzünde geleneksel fotoğrafçılığın sunmadığı bir şey, işin en başından para kazanmaya başlama ihtimali yer almaktadır. Tecrübe edinme kısmı ise başlangıç aşamasında alacağınız ret cevaplarını hazmedebilme becerinize bağlıdır. Kararlı olur, pes etmezsiniz, her deneyimden farklı şeyler öğrenebilirsiniz. O halde, bu işte başarılı olmanın ilk adımı stok fotoğrafçılığı zihniyeti geliştirmek ve işin avantajlı taraflarına odaklanmak olmalıdır. İkinci nokta ise kıyas ya da kopya tuzağına düşmeksizin başkalarından öğrenin. Farklı fotoğrafçılara ait görüntüleri mercek altına almak fotoğrafçılığa ilişkin bir şeyler öğrenmenin iyi bir yoludur. Ancak, pek çok fotoğrafçının sıklıkla düştüğü şu iki hatayı yapmaktan kaçınmalısınız. Profesyonel fotoğrafçıların portföylerinde gördüğünüz görüntülerin kalitesi sizi yıldırmamalıdır.
Başkalarına ait çalışmaları kopyalamaya kalkmamalısınız. Başkalarına ait çalışmaları kopyalamakla başarıyı tereyağından kıl çeker misali bir kolaylıkla yakalayabileceğinizi düşünüyor olabilirsiniz, ancak yanılıyorsunuz. Sanılanın aksine bu, başınızı kolaylıkla belaya sokabileceğiniz bir durumdur. Kendinizi geliştirdikçe daha da iyi fotoğraflar çekmeye başlarsınız ve çektiğiniz hiçbir fotoğraf bir öncekine benzemez. Anlayacağınız, yapmanız gereken şey başarılı fotoğrafçılara ait çalışmalardan ilham almaktır, onların birebir kopyasını yaratmak değil. Hem zaten stok fotoğrafçılığı yapmak için dünyanın en iyi fotoğrafçısı olmanıza gerek de yoktur. Stok fotoğrafçılarının çoğu sizinkinin yarısı kadar bir yeteneğe sahip olmalarına rağmen kaliteli çekimler yapabilir ve portföylerinde 1000'den fazla görüntüyü barındırabilirler. Özetle, şu üç noktaya azami dikkat göstermelisiniz: ret alma nedenlerini bilmek, kapsamlı bir araştırmaya girişmek ve kendi tarzınızı ortaya koyacağınız çekimler yapabilmek. Stok fotoğrafçılıkta başarıyı etkileyen bir diğer önemli faktör ise fotoğraf satışı için en doğru platformu seçebilmektir. Üçüncü önemli noktamız ise fotoğraflarınız için en doğru platformu belirleyin. Fotoğraflarınızın yayımlanması için stok fotoğraflar satan web sitelerinden herhangi birine başvurmadan önce, seçtiğiniz platformu sayacağımız şu kriterler açısından değerlendirmelisiniz: komisyon oranı, erişim kolaylığı, yükleme kolaylığı, görüntüleri arama ve satın alma kolaylığı, platformun hedef kitlesi, platformun arama işlevleri ve küresel yükleme hızı. Stok siteleri karı paylaşma konusundaki eli sıkılıkları ile ün salmıştır. Fotoğrafçılara %30'luk bir komisyon oranı teklif eden web sitelerinin sayısı hiç de az değildir. Hatta Adobe Stock için dahi bu oran %33'tür. Üstelik uzun vadede düşünüldüğünde bu oranın kabul edilemez olduğu bir gerçektir. Stok fotoğraflarınızı en iyi platformlara satma sürecinde %40'lık bir komisyon oranı hedeflemelisiniz. Çoğu site, aşamalı bir komisyon oranı sunar, yani X miktarda fotoğraf sattığınız veya %X onay oranına sahip olduğunuz an, başlangıç aşamasından çok daha yüksek bir komisyon oranı ile satış yapabilirsiniz. Bazı siteler ise fotoğrafçıya hizmetlerini özelleştirme imkanı sunar, ancak bunun için tecrübe edinmeniz şarttır. Bu işe yeni başlayan biri olarak tek seçeneğiniz sabırlı olup kaymak tabakaya ulaşacağınız günü beklemektir. En popüler stok fotoğrafı sitelerini ise şu şekilde sıralayabiliriz: Shutterstock, Fotolia, iStockphoto, Pond5, Adobe Stock. Sen de emin adımlar ile ilerleyip hedeflerine ulaşabilirsin. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı asla unutmayın. Görüşmek üzere.